Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağdaş. Bir süredir içerik paylaşmıyordum. Merak ettiniz. Abi bir şey mi oldu? Bir sıkıntı mı var? Hayırdır gibisinden çok sorular soruldu. Buradan ilgi gösteren herkese teşekkür ediyorum. Bir süredir içerik paylaşamadığım için de özür diliyorum. Umarım affedersiniz. Şimdi gelin neden içerik paylaşamadığımın sebebini görelim.
Hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Çağdaş Ayşen'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Rabia Eda Orçan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet, gördüğünüz gibi bir evlilik süreci yaşadım. Bununla alakalı işte ev bulduk, eşyalar derken onu oraya, bunu buraya taşın, taşınmak çok zor bir şeymiş. Ben bunu anladım. Yani öyle aman ne var hani toparlanırız gideriz, ne olacak ya hazırlanırız gibi bir dürtüyle yola çıkıyorsun. Bitmiyor arkadaş, tamam mı? Bitmiyor. Oradan o çıkıyor, valizle taşı Allah taşı bitmiyor ya. Hani böyle Allah taşınacaklara sabır versin diyorum. Bu sebeplerden ötürü biraz içeriklere ara vermek zorunda kaldım ama tabii ki tek sebep bu değil aslında. Sigun'un yatırımlarıyla alakalı olarak bazı iyileştirmeler yapmak zorundaydık. Ürünlerin kalitesini arttırmaya yönelik, imajını yenilemeye yönelik çok da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Mesela şu an burada gözükmeyen ürünler var ama resimlerini paylaşacağım. Ahşap masatlarımızı artık C N C tornadan elde etmeye başladık. Derileri bile artık lazer kesimle ortaya çıkartıyoruz. Noktasal bir şekilde işte logo lazer baskıyla basılıyor. Ahşaplar verniklenmeye başladı. Çok daha premium bir ürün haline getirdik. E bununla beraber karbon çelik bıçaklarımızın üretimini geriye doğru çekmeye başladık. Yan tarafta görmüş olduğunuz Damaskus desenleri özel olarak sipariş edildi. Bu Damaskus desenlerinden Avrupa profilli full tang dediğimiz gizli kuyruk olmayan şef bıçaklarının imalatına başlıyoruz bir yandan. E diğer yandan bu stabilizasyon dediğimiz stabilize kabza özellikle renklendirilmiş ki yeşil bir örnek görüyorsunuz şu anda. Bu ürünleri üretebilmek için bazı yatırımlarda bulunduk. Tanklar aldık. Vakum tankları, özel ahşaplar, boyalar, artık bu işlemleri kendimiz yapıyoruz. Tamamen kendimiz imal ediyoruz kabzaları ki önümüzdeki ayla beraber inşallah yetiştirip satışına başlayacağız. Bunun dışında kesim tahtalarımızı iyileştirdik. Mesela şu an kameranın altında elliye seksen meşe bir tahta var. Onun da resmini burada görüyorsunuz. Farklı ebatlarda farklı tasarımlar yapmanın peşine düştük.
Ahşap bakım macunlarımızın mesela dışı plastikti biliyorsunuz. Bunları cama çevirdik. İşte bakım yağımızı normalde bu tarz bir fısfısla gönderiyorduk. Bunlar da artık cam oldu. Bu batikonların dışında karamel rengi dediğimiz koyu renkli camlar var ya, onlara dönüştürdük. Bunlarla ilgili iyileştirmeler yapıldı. Sigun bileme taşlarının üretimi. Aslında üretimi denmez. Sigun bileme taşlarının denemeleri tamamlandı. iki yüz kırk girit alt segment, üst segmentte ise on bin girite kadar beş adet taşımız var arkadaşlar. İşte iki yüz kırka sekiz yüz kombine, bin, üç bin, iki bin, beş bin, üç bin, sekiz bin, beş bin, on bin şeklinde beş farklı kombine seramik su taşı imal ettik. Bunların tabii ki seri üretiminde ortaya çıkan bazı sorunlar oluyor. Bunları aşmaya çalışıyoruz ama muhtemelen diyeceğim, önümüzdeki ayla beraber bunların da piyasaya sunulmasını bekliyoruz. İşte bileme taşlarımız piyasaya girdiğinde artık öyle yurt dışından işte bin liralara, bin beş yüz liralara ya da sekiz yüz liralara taş alabilir miyiz derdimiz kalmayacak. Tabii merak ediyorsanız buradaki taş nedir diye hemen söyleyeyim. Bu Miyabi'nin dört yüz giritlik seramik su taşı. bin lira dolaylarında bir taş, seramik ve dört yüz girit. Güzel mi? Evet güzel. Denemesini yapacağız. Bizim taşlarımız da seramik. Ve iki yüz kırk giritle başlayacak, sekiz yüz diye artarak gidecek on bin girite kadar ve bunlar Türkiye şartlarında elde edilebilir fiyat politikasıyla satılacak. E diğer yandan bıçak taşıma çantalarımız imal edildi. Bunların örnekleri şu an burada. Tabii ben bunların hepsini tek seferde burada gösteremeyeceğim. İçeriklerde bunlara özel bir içerik hazırlayacağım ama şu andaki amacımız neydi? İşte neden iki aydır ortalıkta yokuz? Neden içerik paylaşamıyoruz? Bununla ilgili ön bilgi vermek adına şu an karşınızdayım. Ve tabii teknik anlamda da bazı iyileştirmeler yaptık. Daha iyisini yapabilmek adına Sony A altı bin dört yüz bir kamera aldık. dört K çekim yapalım. Çünkü en çok talep edilen şeylerden biri de buydu. İşte hani yakın çekimlerde daha net görüntü almak istiyoruz. Ses açısından daha iyi bir performans almak istiyoruz diye. Net söylüyorum Özlem'im. Yani kamera karşısına geçmek ayrı bir şey, bunun montajıyla uğraşmak ayrı bir şey. Ve öyle bir şey ki işte bu süreçte şu an karşınıza çıktığım ana kadar gelen mesajlara bile çoğu zaman dönüş yapamıyorum. İşte Instagram'dan insanlar yazıyor ama işte kafam acaba diyorum beyaz eşya servisi geldi mi, bir aksilik çıktı mı, doğalgazla ilgili bir sıkıntı var mı? Bir yandan bunlara koşturmaktan işte ne YouTube'daki yorumlara dönüş yapabildim ne Instagram'daki yorumlara. Bazen boşluk yaratıyorum, tek seferde bunlara dönüş yapıyorum. Bu konuda beni mazur görün ama geri bir dönüş yaşadık şu anda. Şu saatten sonra herhangi bir sıkıntı olmadan gönül rahatlığıyla içeriklere devam edeceğiz, bilgi paylaşımına. Aslında bu içeriği böyle şimdi yapmayacağım, vazgeçtim. Normalde bu taşın denemesini yapmak istiyordum.
Şu ana kadar denediğim bir taş değil. Bunu bir kullanalım, etkisi ne olur diye düşünüyordum ama şu an pek içimden gelmedi açıkçası. Böyle sohbet etmek daha güzel oldu. Şimdi uzun süredir ortamda bulunmadığımız için de şöyle bir kendimizi affettirme politikası izleyelim istiyorum. Evet, burada gördüğünüz lavanın döküm tavası. Sıfır bir üründür arkadaşlar. Kabını getirmedim, kabı içeride. Sadece ürünü görmeniz için burada çıkarttım. Bir sonraki içerikte Miyabi taşın denemesini yapalım. İşte makro lensimi de çok soruyorsunuz. Bunun linkini de bir sonraki içerikte paylaşacağım. Miyabi dört yüz girit taşın denemesini yapalım. Aynı zamanda Miyabi'nin içeriği döküm tavamızın çekiliş içeriği olsun. O videoda çekilişle alakalı şartımı söyleyeceğim ki biliyorsunuz şartlarım genellikle beşeri ilişkilere yönelik ya da medeniyete yönelik oluyor. Bulacağız. Öyle bir şey bulacağız. Döküm tava kazanmak isteyenler çekilişe katılacak. Herkes mutlu olacak diyorum. Geri dönüş yaşadık. Artık beraberiz. Bundan sonra daha sık içerikler gelecek. Düzenli anlamda içerikler gelecek. Çünkü stüdyo hazır. Sadece dediğim gibi arka tarafı renklendireceğim ve hepimiz mutlu olacağız. Hoş geldiniz diyorum. Hoşça kalın.